Ülkede Kürtlerin çocuklarının büyük çoğunluğunun gidip komünist partilerin arkasında helak olmasının nedeni şu sözdür değerli kardeşlerim. Siz meydanlarda Filistinlilere yapılan zulme karşı çıkarken bize Diyarbakır'da lağım çukurlarında bize dışkı yediriliyordu. Bunu görmemezlikten geldiniz. Bir binbaşı Kürt mahkumları diziyor. Kendi köpeğini de getiriyor. Köpeğin adı Joe. Bunlara tekmil verdiriyor. Yani bir asker nasıl komutanına tekmil veriyorsa bir cezaevi baştan aşağıya bir köpeğe tekmil, tekmil veriyor. Köyleri bastılar. Erkekleri kadınlarının gözünün önünde soydular. Çıplak bir şekilde köy meydanına topladılar. Kendi kadınları bunu gördü. Bir nesil böyle helak oldu. Bir nesil böyle komünist oldu. Dönüp dediler ki benim kendi akrabalarım bunu bana söylediler. Siz dediler meydanlarda Filistin için mücadele ederken biz Diyarbakır cezaevlerinde dışkı yiyorduk dediler. Siz meydanlarda Filistin için slogan atarken Filistinlerin hakları için biz dilimizi konuşuyoruz diye yıllarca ceza aldık. Dilimizi savunmak için kitap yazdığımız için yıllarca ceza aldık dediler. Doğru mu söylediler? Doğru söylediler. Eğer siz tavrınızda ikiyüzlü olursanız sizin bu tavrınız size bir şey kazandırmadığı gibi Müslüman çocukların komünistleşmesine sebep oluyor. Bunu bizzat bir Kürt olarak söylüyorum. Biz bunu kendi coğrafyamızda yaşadık oluyor. Bunu bizzat bir Kürt olarak söylüyorum. Oluyor. Bunu bizzat bir Kürt olarak söylüyorum. Oluyor. Bunu bizzat bir Kürt olarak söylüyorum. Oluyor. Bunu bizzat bir Kürt olarak söylüyorum.